Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Taner Karaman'la birlikteyiz. Taner abi hoş geldin.
Hoş bulduk Eyüp. Sen de hoş geldin. Teşekkürler.
Teşekkür ederim ama abi. Bugün Galatasaray'ın transfer gündemini konuşacağız. Vakit kaybetmeden ilk konumuza başlayalım. Galatasaray'da Luka Modric iddiaları var.
Evet.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun abi?
Enteresan aslında sevgili Eyüp. Bir kere e, iddialar Türkiye'den çıkma değil. Ondan bahsedeyim. Alman medyasında yer buluyor. İspanyollar derken Luka Modric ismi sezon başında da yazılmıştı Galatasaray'la. E, şimdi de yazılmaya başlandı. Tabii işin boyutları var. Luka Modric Galatasaray'a gelir mi? Gelebilir. Galatasaray'a gelen oyunculara baktığımız zaman Luka Modric de otuz sekiz yaşında. O yüzden hani bu dakikadan sonra Galatasaray'dan gelecek iyi bir teklifi geri çevireceğini de düşünmüyorum. Ama burada soru işareti olan şey gerçekten de Luka Modric midir Galatasaray'ın ilacı? Biraz ona bakmak lazım. Yani Galatasaray neyi hedefliyor önümüzdeki sezon? Şimdi Luka Modric size bir Mertens yerine bir on numara performansı ya da biraz daha geride konumlanıp sekiz gibi arkada biraz daha yer alan bir oyuncu profili yaratabilir. Ancak bizim bu ligimizde fiziksel performansın bu kadar ön planda olduğu bir ligde Mertens'in açıklamalarına iyi odaklanmak lazım Eyüp. Mertens'in biliyorsun artık yaşı da hani kendi de izah ettiği için e, söyleyebiliriz. Fiziken e, doksan dakikaları çıkartamayacağını kendi de itiraf ediyordu. Modric ne durumda, buna bakmak lazım. Yani Galatasaray'ın otuz sekiz yaşındaki bir oyuncuya Luka Modric de olsa ödeyeceği bedeller ve fiziksel durumu bence transferin kaderini belirler.
Abi diğer bir oyuncuya geçmek istiyorum. Danimarkalı Albert Grønbæk. Bodo Glimt'te oynuyor.
Evet.
yirmi iki yaşındaki oyuncu.
Doğru.
Sence Galatasaray'a çare olur mu? Orta sahada oynuyor.
Bak enteresan, birisi yirmi iki yaşında, biri otuz sekiz yaşında. Yani Galatasaray'ın politikası nedir? Buna bir bakmak lazım. Ama tekrar söyleyeyim, Luka Modric ismi de, Grønbæk ismi de bunlar Türkiye'den çıkma isimlerden ziyade dış medyada fazlasıyla yer bulan, yani Galatasaray'ın nabız yoklamış olma ihtimali olan oyuncular olarak da adlandırabiliriz. Ve Grønbæk için de hep biz söyledik aslında. Biraz daha o bölgeden gelen oyuncuların yakaladıkları ivme, çıkış, Türkiye Ligi'ndeki birebirlerdeki o ya da disiplin açısından da bakabiliriz. Genellikle Türkiye Ligi'nde iş yapan oyuncu profilleri olabiliyorlar. Üstelik Galatasaray'ın da yirmi iki yaşında bir oyuncu olarak daha farklı yerlere konumlandırıp sonrasında üstünden de gelirler elde etme ihtimali olabilir. Transfer olur olmaz ayrı bir dünya ama epeyce bir isim konuşacağız. Çünkü Galatasaray'ın şimdi Hakim Ziyech'le yollar ayrılacak. Mertens'in durumu belirsiz. Arka tarafta Ndombele gidecek ve o bölgelerde en azından bir üç belki dört transfer Galatasaray'ın yapması gerekecek. O yüzden işte Luka Modric'ler, Grønbæk'ler gibi isimleri de muhtemeldir ki çok kez konuşacağız. Ama her şeyin özünde de Galatasaray'ın ilgisi olan oyuncularla alakalı bir listesi var ve bu liste öyle iki üç tane isimden oluşmuyor. Ve burada Galatasaray denemelerini her geçen gün hızlandıracak ve bu hızlandırmaları da e, Haziran'ın sonu gibi en, en geç tamamlayıp Avrupa yarışında eleme maçlarında ya da direkt gruplarda artık nerede bite-, bitecekse lig ona göre de bir aksiyon alacak. Hazır bir şekilde bu kadroyu sahaya sürmek isteyen bir Galatasaray var. Bu sezonki transfer hatalarını yapmak istemiyorlar. Ve Luka Modric isminin de bugünden gündeme geliyor olması da tabii ki oyuncunun da gelecek hedefleri nedir? Buna bağlı olacak. Şimdi oyuncu otuz sekiz yaşında dediğimiz gibi ve gelecek sezon nasıl bir kariyer planlaması yapıyor? Bu şu an için en azından belli değil. Ama Galatasaray'ın da Luka Modric'e bir ilgisi olduğunu da ifade edebiliyoruz.
Biraz da Almanya'ya geçmek istiyorum. Almanya'dan iddialar var. Biliyorsun Galatasaray son iki sezonda Kaan, Kerem Demirbay ve Eyüp gibi isimleri kadrosuna kattı.
Doğru.
Ve orada Galatasaray'ın da ciddi bir ağı var. Ee, son olarak iddiaya düşen isim Eren Dinkçi.
Hı hı.
Ee, oyuncu Werder Bremen'in oyuncusu, kanat oyuncusu.
Doğru.
Ee, sence Galatasaray'ın aradığı isim olabilir mi?
Şöyle, Fatih Demirel'in çok büyük bir etkisi var. Galatasaray'da profesyonel yönetici olarak e, görev yapan Fatih Demirel'in Almanya bağlantılarının çok kuvvetli olduğunu biliyoruz. Ve kendisi de çok uzun bir süre zaten Almanya menşeli birçok medya kuruluşunda da e, çalışmış bir isimdir. İyi bir spor insanıdır, iyi bir insandır aynı zamanda. Ve bugün Galatasaray'ın Almanya kontaklarını, daha doğrusu bağlantılarını bu kadar sıcak kılan isimlerden bir tanesi de tabii ki de Derrick Köhn'de olduğu gibi Fatih Demireli. O yüzden de e, genç bir profili ya da buna benzer belki de yaş almış başka oyuncu profillerini getirme konusunda da e, konu Almanya ve gurbetçi olduğu zaman Galatasaray'ın burada eli diğer takımlara göre güçlü ve burada Wonderkid diye de adlandırabileceğimiz böyle yetenekleri de yakalama konusunda Galatasaray girişimlerde bulunuyor ve scout ekibinin de bu yönde raporlar hazırladığını söyleyebilirim.
Abi Nikola Zaniolo'nun dönüşü var. Ee, sence dönüşünde sence kiralanır mı yoksa direkt Galatasaray'da ilk on bire koyulabilir mi?
Bence dönecek. Şöyle, az önce söylediğim gibi özellikle on numara, işte altı sekiz vesaire o bölgelerde, hatta daha da geriye gidersek farklı mevkilerde çok fazla transfer ihtiyacı olan bir Galatasaray olduğu için de elinde Yunus Akgün gibi, Zaniolo gibi hazırda hemen alıp koyabileceği oyuncular olduğundan dolayı da hani biraz şuna dönebilir iş. E, Zaniolo var elimizde. Yeni bir adam arayacağımıza gelsin o oynasın denilebilir. Yunus Akgün için de aynı şey geçerli. Ama tabii ki de oyuncu burada ne isteyecek ona da bakar. Bu da tabii biraz Galatasaray Şampiyonlar gruplarında olacak mı olmayacak mı buna göre belirlenecektir sevgili Eyüp.
Abi gelecek sezon için sanırım Galatasaray'da çok gelen ve çok giden olacak. Çünkü kadronun bir kısmı, yani mesela Zahalar, Ziyech'ler, Tete'ler, bu isimler, Oliveira da olabilir bunların içinde.
Evet. Hı hı. Doğru.
Nelson'un olası gidişi olabilir. Sen bu Galatasaray'ın bu sirkülasyonunda gelecek sezon için ne düşünüyorsun?
Valla yedi tane hamle bekliyorum. En az yedi hamle bekliyorum ama bu hamleler tabii Galatasaray'da gövdeli olur, kimisi gövdesiz olur mu bilemiyoruz. Şimdi birincisi Aure transferi malum. Hala göremedik. Bir sağ bek muhtemel olma ihtimali var. Sağ açık muhtemel bir olma ihtimali var. E, Hakim Ziyech yerine bir isim. Mertens'i bilmiyoruz daha. O kısım belirsiz. E, arka tarafta Ndombele yerine bir isim.
Stoper hattında Sanchez, Nelson ikisinden bir tanesinin ayrılma ihtimali olduğu düşüncesindeyim. Bir buraya bir transfer. Kalede Muslera'nın yerine ya da en azından onunla rekabet içinde olabilecek. Yerine olduğunu da çok düşünmüyorum, onu da söyleyeyim. Bir kaleci transferi derken Galatasaray hararetli bir transfer dönemini geçirecek Eyüp.
Abi kaleden bahsetmişken sence Muslera bu sezon kalacak mı yoksa gider mi?
Bence kalacak. Zaten Muslera'ya bir teklifte bulunuldu. Muslera'nın durumu biraz da ailevi. Yani Galatasaray'da kalmak istemediğinden değil şu ana kadar kontratı imzalanmamış olması. Ailesiyle alakalı bazı, buradan açıklamamın çok da etik olmayacağı bazı durumları var. O konuları çözerse kontratı imzalayacak. Galatasaray zaten kalmasını istiyor. Kendisine de teklifte bulunuldu. Muslera da teklife aman bu rakam az, bu çok vesaire gibi yaklaşmıyor. Tamamen ailevi durumlarıyla alakalı konular netleşince Muslera da kontratı imzalayacaktır.
Son olarak yeni transferlerden birisinden bahsedeceğim. Derrick Köhn'den. Sence Galatasaray aradığı sol beki e, buldu diyebilir miyiz?
Evet, en azından sezon ilk yarısında olsaydı belki de Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde yoluna devam etmiş olabilirdi. Ya da buna benzer birçok maçta da çok farklı şeylerden bahsedebilirdik. Çünkü Galatasaray'ın aradığı oyuncu giden gelen bir oyuncuydu. Angelino sadece giden, Derrick Köhn hem gidiyor hem de geliyor. O yüzden bence aradığı isim gibi gözüküyor Galatasaray'ın.
Abi ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Aktardığın değerli bilgi ve yorumların için teşekkür ederiz. Bugün Galatasaray'ın transfer gündemini konuştuk. Bir sonraki yayında görüşünceye dek hoşça kalın.